Arkadaşlarınız, dostlarınızla olan bağlantılarınız, akraba ilişkileriniz, anne baba başta olmak üzere. Bakalım durumlar nasıl seyredecek? Yengeç burcu kadınları ve yengeç burcu erkekleri Ekim ayının ilk haftasında nasıl başlıyor? Ekim ayını nasıl karşılıyorlar sevgili yengeç burcu erkekleri ve yengeç burcu kadınları? Yengeç burcu kadınları için kartlarımı karıştırıyorum. Karıştırdım ama çok karıştırdım. Ne oldu böyle? Açıldı, saçıldı. Kartlar bir o tarafa bir bu tarafa. Aman Allah'ım, nasıl bir süreç yengeç burcu kadınlarında. Dağınık mısınız? Nesiniz? Ne yapıyorsunuz? Bakalım. Yengeç burcu kadınları Ekim ayının ilk haftasında. Yengeç burcu kadınları için kartlarımı karıştırdım. Yengeç burcu kadınları Ekim ayının ilk haftası için kartlarımı kesiyorum. Ekim ayının ilk haftası Yengeç burcu kadınları için gerçekten de tartışmalar, kavgalar, direttiğiniz konular, inat ettiğiniz, üzerinden kalkamadığınız inatçı insanların tavırları ve bu tavırlarla birlikte sanki anlaşmalar, sözleşmeler yapılmış ama davanızda da haklısınız. Daha yediremediğiniz, yutamadığınız ya da karşı tarafın yediremediği, yutamadığı bazı noktalarla Ekim ayının ilk haftasında biraz tartışmalı, biraz münasebette olduğunuz, görüştüğünüz insanların size karşı tutumlarının ve tavırlarının değişiklik gösterdiği, biraz daha hareketlendiğiniz, biraz daha etrafınızdaki insanları karşı cephe aldığınız, onların size karşı cephe aldığı. Yani hani böyle mobbing yapılıyorlar ya, böyle insanlar birbirine böyle hiç gereksiz olarak mobbinge alıyorlar ve kimse kimseyle o gün mesela o gün şu an o günün o haftanın talihlisi siz oluyorsunuz. Hani öyle bir talihlilik durumu var Yengeç burcu kadınlarının hanesinde. Hani sanki böyle bütün insanlar size tavır almış, bütün herkes sizin yaptığınız işlerle hoşnutsuz. Siz sanki böyle hiçbir işe yaramıyormuşsunuz gibi böyle tavır eda takınıyorlar. Böyle anlamsız yersiz kıskançlıklar, anlamsız yersiz boş muhabbetlerde sizin bulunmanız ve sizin böyle başınızın ağrıması gibi enerjiler bu hafta sizin hanenizde olacakmış sevgili Yengeç burcu kadınları. İğrenç bir enerji. Ay, keşke başka bir kart açılsaydı. Yengeç burcu kadınlarının genel olarak baktığım zaman evet erkek arkadaşınız da diyor ki bu ilişki de diyor bu ilişkiyi götürebilmemiz için ya da bu ilişkide birazcık daha böyle boyutlanmamız için bizim birazcık ayrı kalmamız lazım. Bizim birazcık daha böyle kendimize müsaade etmemiz ya da birbirimizi özlememiz lazım. Birbirimize ayrılmamız, uzaklaşmamız lazım. Sizin bir unutamadığınız bir gözyaşınız var, unutamadığınız bir duygu yoğunluğunuz var bu hafta. Sanki aşk ilişki yönünden değil de daha çok böyle hani elde etmenin vermiş olduğu kutsanmış bir mutlulukla gözyaşı dökmek. Hani böyle sevinç gözyaşları döküyorsunuz siz bu hafta aslında. Hani bir kalp kırıklığının arkasından ya da bir mücadelenin arkasından gelen bir zaferin müjdecisi, bir dava sürecinin sonuçlanması. Bu dava sürecinin, sevgili Yengeç Burcu kadınları, siz bu hafta çalıştığınız meslek grubundan ayrılma durumunuz olabilir. Başka bir meslek yaşantısına geçiş durumunuz olabilir. Şu anki yaşantınızla ilgili monoton bir zaman süreciniz varsa bu monoton süreçten çıktığınızın haberini veriyor kartlar. Bir iş bitiminden sonra hukuki bir zaman akışının başlaması, hukuki zaman aşamasının başlamasından ziyade erkek arkadaşınızla yapacağınız bir iş, erkek arkadaşınızın size bir iş teklifi, onunla birlikte yeni bir girişim, yeni bir zafer, yeni bir satış, yeni bir iş sektörüne geçiş. Hani sanki bu meslek grubundaki bir erkek arkadaşınızla aşk bağlantısı artık birbirinize duygularınızı ifade etme hususunda artık gözyaşları dökülmeye başlamış. O denli hani böyle artık anla halimden denilen bir aşk. Hani bununla birlikte gelen bir iş birlikteliği, bununla gelen bir hukuksal mücadele, bir evrakların tamamlanması, kavgayla başlayan aşk. Böyle bir şeyle de karşı karşıyasınız bu hafta. Birbirine iki zıt karakterin, üzen karakterin birbirine karşı söylemek istedikleri ve söyleyemedikleri. Böyle güzel bir duygu yoğunluğuyla besleniyorsunuz bu hafta. Çok güzel bir zaman aslında da. İşte biraz sizin etrafınızdaki insanlara karşı davranışlarınız ve onların size karşı davranışları hep böyle ket mi vuruluyor? Hep böyle birbirinize söylemek istediklerinizi söyleyemediniz de bu hafta birazcık böyle hani dile gelip de söylemek, kırılırsa kırılsın, incilirse incilsin diyerek birbirinize itiraf ettiğiniz bir takım noktalar, hususlar, bunlarla ilgili tartışmalar. Hani sen söylemedin, ben söylemedim, ben gitmedim, ben o mesajı yazmadım, sen nereden duydun ya da işte ben onu almadım, sen kimden aldın gibi cümlelerle böyle tartışma alanlarının yaratıldığı bir zaman dilimi. Hani birbirinizden gizli kaçak bir şeyler yapmışsınız, almışsınız, mesajları yazmışsınız, dedikoduyu yapmışsınız, onlar da gündeme gelmiş, patlak veriyor bu hafta. Hani onunla ilgili bir enerji, onunla birlikte bir enerji olduğu için birazcık böyle ortalık karışmış, ortalık karışacak. Bu ortalık karışma hususunda da ortalık bir taraftan karışıyor, bir taraftan da şey oluyor. Siz hukuksal bir mücadele veriyorsunuz. Sanki böyle bir hakaret davası, bir küfür, kötü söz ya da yanlış anlaşılma gibi ya da doğru bir durumla ilgili. Çünkü burada inanılmaz derecede tartışma alanları, tartışma alanlarında akabinde de bir hukuksal mücadelenin verilmesi ya da böyle bir tartışmalı alanlar yaratıldı. Yanınıza şahit bulunduracak insanlar arayışı, yanınızda sizin yaşantınıza veya yaşanmış olaya şahit olan, rehberlik edecek, olaya şahitlik edecek bir insanın aranması ile ilgili önemli bir enerji sevgili Yengeç Burcu kadınlarının hanesinde bulunuyor ve Yengeç Burcu kadınlarının hanesinde bakıldığı zaman aileyi terk etmek, akrabalar arasından uzaklaşmak, ne umdum, ne buldum, nereden bu insanların arasına geldim, akrabalarım dedim, bağrıma bastım ama umduğumu bulamadım, ben bu diyardan çekip gidiyorum diyen Yengeç Burcu kadınlarının potansiyel enerjisi var ve potansiyel enerjiniz aslında birazcık da böyle sorunsuz bir bölgeye, daha emin bir bölgeye, daha böyle dedikodunun az yaşandığı, daha sizin hayatınıza müdahale etmeyen insanların olduğu bir yerde var olmak için vereceğiniz önemli bir mücadele. Genel olarak özgürlük, bireysellik ve hayatınızda almış olduğunuz kararlar hususunda kafa bulanıklığı yaratmayacak bir yerde olmak, konumlamak için bu kadar hem insanlarla mücadele etmeniz, hem almış olduğunuz kararlar hususunda diretmeniz, hem de hayatınızda bireysel olarak egonuzu tatmin hususunda vereceğiniz olan mücadelede yıkımlar yaşamamak ya da kafa bulanıklığı yaşamamak için almış olduğunuz kararlar doğrultusunda hareket ettiğiniz zaman zarfında karşınıza çıkacak etkilerden, tepkilerden, erkek arkadaşınızla ilgili olan bir durumda aslında meslek yaşantınızda bir başarı sağlıyorsunuz ama hani her şey doğru orantıda bazen gitmeyebiliyor. Bazen aşk yaşantınızda da inişler oluyor. Hani böyle aşk yaşantınızdaki inişten sonra meslek yaşantınıza duyduğunuz aşk, para kazanımlarınızla ilgili olan kısımda daha yatkın duygular beslemek, bunun için mücadele vermek, hukuksal anlamda mücadelenizi verirken mali hususta güçlü kendinizi hissetmek eylemleri, aşk hususunda başarısız olabilirsiniz ama finansal anlamda da başarısızlığı kabul edemezsiniz. Bu yüzden aşk varsın olmasın diyerek hani kendi ruhunuzda ve bedeninizde kendi zaferinizi müjdelemişsiniz ve bu yüzden de hukuksal, yargısal ve finansman anlamda bir başarı sağlamak için yanınızda şahit arkadaş ya da bir tanıdık birini alarak yeni girişimler, yeni mevzular ya da olunan mevzu hususunda Yargıtay'a, kanunlara, meclise veya herhangi o bulunan olayla ilgili olan yerdeki bir üst kademe, devletsel kademe neresiyse oraya başvurmak eylemleri gibi durumların gündemde olacağı bir zaman dilimi. Ne yaparsanız yapın özgürsünüz, her şeyi yapmakta özgürsünüz. Hayatınız sizin hayatınız, her şey tabii ki sizin hayatınız için ve bu hayat çizgisinde şu tartışmalar olmasaydı keşke, direnişler, diretmeler ve birbirinizi üzecek cümleler olmasaydı, yanlış anlaşılmalar ya da hakaretler olmasaydı keşke. Ama bunun haricinde de sanki böyle hakkınızı talep ettiğiniz, çalıştığınız bir paranın verilmeyişi ya da haklı olduğunuz bir davanın sonuca erişiyle birlikte karşı tarafın size karşı şiddet eylemlerinde bulunması, tehdit eylemlerinde bulunması gibi durumlar bu hafta Yengeç Burcu kadınlarının hanesinde. Çünkü önemli bir tartışmanın arkasından hukuksal bir mücadele gözüktü. Aile içerisinde, akraba içerisinde ayrılışlar. Bu hafta dikkat edin Yengeç Burcu kadınları, biraz daha sakin olun. Biraz daha sakin olmaya özen gösterin. Bu hafta sizin birazcık inişli çıkışlı bir zaman diliminiz. Bu yüzden mahkeme koridorlarında ya da emniyet teşkilatında veya herhangi bir süreçte kötü bir duruma gelmemenizi temenni ederim. Bu yüzden işinize aşkınızın daha yoğun olmasını temenni ederim. Niye kötü olasınız ki derim ben kendimce, ama tabii duygusal yoğunluklar, o zamanki yaşayışlar, o anki sinir harbi, o anki cümleler, o anki sizin yaşadıklarınızı hiç kimse bilemez sizden başka. O yüzden biraz daha sakin olmaya özen gösterin. Bu hafta biraz insanlar sanki üzerinize üzerinize oynayacak. Dikkatli olun. Bakalım atasözünüz neymiş sevgili Yengeç Burcu kadınları? Ummadığın taş baş yarar. İnsanlar hakkında hüküm verirken onları yakından tanımak zorunludur. Dış görünüşüne göre verilen hükümler bazen büyük hatalara yol açar. Kendisinden pek bir şey beklenmeyen kimseler umulmadık başarı gösterebilirler. Ummadığın taş baş yarar. Ay zaten taşlar, maçlar, bir sürü tartışmalı alanlar, bir de üzerine ummadığın taş baş yarar. Yani bu küçüktür, bana bir şey yapamaz, söylediğim sözü falan filan demeyin. İnsanların psikolojisi ve insanların yaşadıkları travmatik durumlar bu aralar inanılmaz derecede yüksek seyrettiği için bu bir şey yapamaz, bu bana zarar veremez diye hani böyle ağzınıza geleni falan söylemeyin.
Çok önemli bir hafta sizin için. Hani biraz da Yengeç burcu kadını belki de hani sistemsel olarak, evrensel olarak, gezegensel olarak kabuğunuzdan çıkmak için hani böyle ummadık kişilerle başınızı belaya sokmak isteyen bir durumda karşı karşına gelebilirsiniz. Bu yüzden biraz daha sakin olmaya özen gösterin sevgili Yengeç burcu kadınları, bilginiz olsun. Bu hafta böyle Yengeç burcu kadınları için Ekim ayının ikinci haftasında görüşmek dileğiyle, hoşça kalın. Şu an seslendiğim YouTube kanalıma abone ol butonuna basarsanız çok memnun olurum. İyi haftalar diliyorum. Şimdi gelelim Yengeç burcu erkeklerine. Sevgili Yengeç burcu erkekleri, Ekim ayının ilk haftasına giriş yaptık. Ekim ayının ilk haftasında Yengeç burcu erkeklerinin potansiyel enerjisi bakalım nasıl gözüküyor. Yengeç burcu erkeklerini neler bekliyor? Hep birlikte görelim. Yengeç burcu erkekleri için kartlarımı karıştırıyorum. Yengeç burcu erkekleri Ekim ayının ilk haftası için kartlarımı kesim ve potansiyel enerjiniz. Hayatınızda konumlandığınız, hedeflediğiniz, karar verdiğiniz ve karar verdiğiniz noktada da kimsenin fikrine ya da hayal dünyasına veya fikirlerine ihtiyaç duymadan emin adımlarla ilerlediğiniz bir potansiyel bir enerji var. Yengeç burcu erkekleri hem temkinli hem ne yaptığını biliyor, bilmekten ziyade de istediklerini elde etmek için sabretmeyi, mücadele etmeyi ve mücadele ederken de nerelerde nasıl harcama yapmak hususunda o kadar bilinçli gördüm ki sevgili Yengeç burcu erkeklerini hem kendi hayatına hem de başkalarının hayatına önderlik edecek vazife, lüks ve frekans aralıkları bu hafta sizin elinizde. Bu hafta insanlar sizden bilgi almak isteyebilirler, bilgi alışverişinde bulunmak isteyebilirler, sizden fikir almak isteyebilirler ve siz bazen bazı kişilere kendi işiniz olması hususunda kendi işiniz olması hususunda tahammül edersiniz. Ve bu tahammüllük bu hafta biraz daha üst seviyede. Çünkü tahammül etmezseniz sizin de işiniz olmuyor işte. Ne yapacaksın? Mecbur. Aşk hayatınızda büyük bir tartışmanın, kıskançlığın, bir dedikodunun ya da bir husumetin sonunda tekrardan başlama enerjisi var. Tekrardan yeniden bir aşka yelken açmak veya tartışmalı olduğunuz, küs olduğunuz, görüşmediğiniz, konuşmadığınız, hayatınızdan çıkarttığınız, bir türlü affedemediğiniz ama sizin genelinizde affa uğrayan bir kadının veya yeni bir kadının bir tartışmadan sonra yeni bir kadının hayatınıza geçişiyle birlikte yeniden aşka pencerelerini açan, yeniden aşk filizlerini sulayan, yeniden böyle kıvılcımları patlatan ve her gün her daim sevelim, sevilelim, aşka açık olalım, her şeyi sevelim, dünyayı sevelim. Aşkı yaşamak kavga demek, aşkı yaşamak demek başına bela demek. Aşka böyle uzak duran ve aşkı tamamen böyle yengeç burcu erkekleri şey olarak bakıyor. İşte aşk var, sorun var, kadın var, ağlamak var, kadın var, harcama var, kadın var, masraf var, kadın var, üzülmek var, kadın var, tedirgin olmak var, kadın var, kölelik var diye böyle saydırır da saydırır yengeç burcu erkekleri bu hafta kadınlarla olan ilişkilerinde. O yüzden yengeç burcu erkekleri hani her gün aşk var, her gün sevgi var, her gün kadın var. İstediğim zaman hayatıma girer, istediğim zaman hayatımdan çıkar zihniyetiyle kendi bireysel tutumuyla hareket eden bir enerjiye sahip bu hafta. Ve aşk hayatında bu enerjiyle birlikte meslek yaşantınızda da birazcık tatil mi diyelim, birazcık duraksama evresi mi diyelim, biraz piyasa araştırması mı diyelim, biraz iç dünyanızda vermiş olacağınız ya da verecek olacağınız bir takım kararlar var. Bu verecek olan kararlardan en başındaki olay. Bir meslek grubundasınız. Bu meslek grubundaki ilerleyiş ve yönetim ya da hareket her neyse bu gidişatında ve bu gidişat hususunda herhangi bir değişik gözetlenmeksizin, herhangi bir farkındalık ya da herhangi bir girişim yapılmaksızın her şey olağan akışında olduğu için işe gitseniz de işte olmasanız da ya da işin süregelen kısmında herhangi bir satış, herhangi bir işleyiş, herhangi bir alım satımla uğraşmayacağınız için normal akışında giden ya da teklif götürdüğünüz ya da haber beklediğiniz yerler hususunda yine böyle sıradan monoton bir hafta meslek yaşantınızla ilgili. Ama meslek yaşantınızda öyle bir travmatik durum var ki aile, akraba ya da sevdiğiniz bir insan ya da patronunuz ya da patronsanız bir kişinin çıkarılması, bir kişinin mahcup duruma düşürülmesi, bir kişi hakkında karar vermek aşamasındasınız. Kendi hayatınızı da etkileyecek bir karar bu ve sanki böyle aklınız ve kalbiniz aynı orantıda gitmiyor. Biraz daha böyle bir meslek hususunda düşünmeniz, karar vermeniz, daha karar aşamasında olunan bir kısımda iç dünyanızda çözemediğiniz bir sağlık probleminiz ya da hayatınızda sizi etkileyen ama kimsenin bilmediği biraz daha böyle yalnız kalmak istemek eylemleriniz, biraz daha finansınızı değerlendirmek hususunda nadasa yaptığınız, biraz daha böyle birikim yapmak istediğiniz, biraz daha böyle sanki derlenip toparlanması gereken bir yerler var. Bunlar hususunda çalışmak isteme eylemleriniz, kendi kabuğunuzda kimseye bildirmeden kendinizce uyarladığınız ve tasarladığınız alım satımlarınızla biraz daha birikim yapmak istediğiniz bir süreçte olduğunuz için veya bir borç, bir alacak davalarınızdan dolayı hareket kısıtlanması yaşanılan Ekim ayının ilk haftasına geçiş yapan Yengeç Burcu erkeklerinden bahsediyor kartlar ve Yengeç Burcu erkeklerinin akrabaları, anne babanız başta olmak üzere aile çevreniz.
Aile çevreniz sizinle ilgili arkadaşlar. Şimdi bu hayatınızdaki kadın akrabalarınız yüzünden sizinle tartışma yaşayacak. Akrabalarınız ya da kadın arkadaşınızın akrabaları, onlarla ilgili bir husumetten kaynaklanan bir sıkıntı sizin zaten ilişkinize yansıyor. Bu ilişkinize yansıyan süreçte akrabalarınız ya da ailenizle ilgili çözülmeyen, çözüme ulaşmayan, daha davası kapanmayan ya da ölmek üzere olan ya da ölecek olan bir duygunun, bir kişinin, bir mirasın bölünmemesiyle ilgili yapılan tartışmalar. Bu tartışmalarla ilgili tamam sen de gel, senin kararların da bizim için çok önemli. Senin imzan ya da senin fikirlerin ya da sen de bizim başımızda ol, sen de bizim yanımızda ol diyen akraba çevrenizin sizi böyle anlaşılmayan, paylaşılmayan ya da bir türlü sonuca bağlanmayan bir durumun içerisine sokma eylemleri. O kadın arkadaşınızın işte sizinle ilgili olan davalarının akrabalarına girmesi, sizin işte onun akrabalarıyla münasebetli oluşunuz ya da sizin akrabalarınızın kadın arkadaşınıza, eşinize yükselmesi, sizin iki arada bir derede kalmanız. Böyle sıkıntılı bir süreç. Belki de onların verdiği bu travmatik durumlar. Bakın burada bir tartışma alanı var. Bu ilişkinizde, ilişki aşk yaşantınızda çıkıyor. Bu da akrabalarınız arasında çıkıyor. Şimdi siz ne dersiniz? Bu akrabalarınız arasında bir tartışma, bir kavga. Siz kadın arkadaşınızı ya da eşinizi, sevgilinizi, onun arkasında duruyorsunuz. Onsuz yapamam ya, ben bu kadını istiyorum diyorsunuz. Erkek şey de diyor ki akrabalarınıza, ailenize. Hayır diyor, sen o kadınla olursan işte bizim ölümümüzü çiğnersin. Bizim üstümüzden basıp geçemezsin. Şöyle olur, böyle olur falan gibi gibi. Yani bu çok böyle uç bir karar da sizin aile çevrenizdeki bu kadınla işte ailenizin rest çekmesi, o tarafın rest çekmesi, mali gelirlerin birbirine uymayışı, kadın arkadaşınızın ya da eşinizin tavır ve davranışlarının aileniz tarafından yanlış anlaşılması, sizin davranışlarınızın onların tarafından yanlış anlaşılması gibi bir durum bu hafta sizin böyle bayağı bir gündeminizi oyalayacak sevgili Yengeç Burcu erkekleri. Meslek yaşantınızda da dediğim gibi biraz daha birikim yapmaya, biraz daha gözlemlemeye, biraz daha olayları akışına bırakmaya, biraz daha iç dünyanızdaki yani şu kadın, aile, akrabalarla ilgili olan kısımdaki bu tartışmalı alanların çözülmesi hususunda belki de meslek yaşantınızdan izin istemek, ücretli izine mi çıkıyorlar? Ücretsiz izin istemek ya da işte böyle birazcık dinlenme gibi durumlarla karşılaşacak Yengeç burcu erkeklerinden bahsediliyor. Aile de şimdi akrabalar da atsan atılmaz, satsan satılmaz. Yani siz de haklısınız. Yani sonuçta bunların da vermiş olduğu enerji sizin iş yaşantınıza yansıyor bu hafta maalesef sevgili Yengeç burcu erkekleri. Böyle bir zaman, böyle bir akış, böyle bir gündem sizi bekliyormuş der kartlar. Ay yılanım da şöyle. Sevgili Yengeç burcu erkekleri için bu şekilde çıktı. Evet, Yengeç burcu erkeklerinin bakalım potansiyel enerjisinden bahsettik. Bir de atasözünüzü bakalım. Atasözünüz ne? Ot kökü üstünde biter. Ot kökü üstünde biter. Bir şeyin kökü nereye bağlı ise oradan yükselir. Çocuk ailesinin genel durumuna ve tutumuna uygun olarak yetişir. Ot kökü üstünde biter. Bu hafta Yengeç burcu erkekleri de bize ot kökü üstünde biter atasözünü öğretti. Çok teşekkür ederiz Yengeç burcu erkekleri. Ekim ayının ikinci haftasında görüşmek dileğiyle hoşça kalın. Şu an seslendiğim YouTube kanalıma abone ol butonuna basarsanız çok memnun olurum. Yorumumu ve sunumumu beğendiyseniz bu videonun altına bir like'ınızı alırım. Çok teşekkür ederim. İyi haftalar diliyorum. Hoşça kalın.